Var. وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ. Kur'an'da, ayette Cenab-ı Hak herkes için bir derece var. Hepimiz kendi puanımızın, kendi derecemizin peşini kovalıyoruz. Kimilerinki sıfırın altında, kimilerinki sıfırın üstünde, kimilerinki negatif, eksilerde, hatta münafıklarınki diplerde. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen-nâr. Dolayısıyla ateşin en dip çukurlarına, en dip bölümlerine, derklerine denk gelir. Müminlerinki, muttakilerinki, onlar da Allah Azze ve Celle katında pozitif, üstün makamlar ve mertebelere. Ama biz bunları ancak Allah Azze ve Celle'nin hükmünü neticelerdi, neticelendirdiğinde, katında, huzurunda öğrenebiliriz. قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. De ki ey Allah'ım, mülkün sahibi sensin. عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Mülkün sahibi sen olduğun için hükmü sen vereceksin. Bir de عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Görüneni de, gaybı da, hazırda an itibariyle olanı da şuhud, öncesi ve sonrasına kalanı da gayb, bilensin. İçte dışta olanı, hepsini bildiğin için عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Bunların bilgisi sendedir dedikten sonra Cenab-ı Hak dedirtiyor ki ente tahkumu beyne ibadik. Sen kullarının arasında hüküm vereceksin. Ente tahkumu beyne ibadik. O zaman Allah'ın hükmüyle bileceğiz. Kim ne kadar salihtir, kim ne kadar iyidir, kim ne kadar kötüdür. Şimdi sadece birbirimiz hakkında zanda bulunabiliriz, hüsnü zan edebiliriz ama asla kat'i bir makam, mevki bilemeyiz. Allah'ın hükmünü önden geçip burnumuzu sokarak, haddimiz olmayıp böyle kat'i bir şeyi ne kendimiz hakkında ne başkaları hakkında söyleyemeyiz. O bakımdan Allah Azze ve Celle böyle öğretti. De ki ey mülkün sahibi, sen kullarının derecelerini, onlar hakkındaki hükümleri, sen gaybı da aşikarı da gizliyi de bilensin. Biz bilemeyiz, adam görünürde çok iyidir ama özünde bunu riya ile yapmış olabilir. Resulullah zamanında riya ile savaşa bile çıkan olabildi. Müminlerin arasında savaşan, hatta bu uğurda can verebilen. O bakımdan amelin kendisinin görünürde ne kadar salih olması sadece bize göründüğü kadarıyla iyi görünebilir. Allah'ın katında arka planda buna eşlik eden sağlıklı bir niyet olmayabilir. O bakımdan birbirimizi ve kendimizi tezkiye etmekten yasaklandık. Cenab-ı Hak فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Birbirinizi, kendinizi tezkiye edip durmayın. Falanca şöyle iyidir, filanca şöyle salih kimsedir. O şu anda ebrardan ve şu anda cennette şuralarda buralarda.
Böyle yaparak biz kendi haddimizi aşmış, Allah Azze ve Celle'nin katında onun işine karışmış oluruz. Ve bu büyük günahlardan bir tanesidir. Cenab-ı Hak siz her şeyi bilmiyorsunuz ki dedi. Nasıl insanlar hakkında kesin hükme varabilirsiniz? Huve a'lemu bikum. Halbuki Allah en iyi bilendir. Huve a'lemu bimen ittaka. Kim muttaki en iyi bilen Allah'tır. Huve a'lemu bikum iz enşa'akum minel ardi. Sizi yerden inşa ettiğinde bilen ve iz entum acinnetun fi butuni ummahatikum. Ve sizler daha anne karnınızda ceninler halindeyken yine sizi bilen Allah Azze ve Celle'dir. فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Dolayısıyla kendinizi tezkiye edip durmayın. Ebrarı okumamız, ebrarın cennetteki Cenab-ı Hakk'ın kendilerine hazırladığı karşılıkları okumamız bizi heveslendirir. Onlara öykünür, özenir. Onlar gibi olabilmek için neler yapmamız gerektiğine dair merakın içerisine girer. Bunu sorumluluk olarak sahiplenir. Eksik, gedik yapsak da Allah'ın Allah'tan rahmetiyle ümide kapılabilir ve bu ümidimizi gün geçtikçe çoğaltabilir ama asla kesin bir sonucu kendi kendimize tayin edemeyiz. O bakımdan ibadullah, Allah'ın kulları dediği bu kullar arasında Cenab-ı Hakk'ın bildikleri var. Bizim hüsnü zan ettiklerimizin onlar arasında olmasını ümit ve dua ederiz. Ama asla dünya hayatından kendisini buralara gidecek havasında görmek yahut birilerini böyle görmek ve böyle bilmek, onlar hakkında başka türlüsünün konuşulmasından dahi rahatsız olmak, bu insanın yanlışa kapıldığı ve itikat noktasında artık belli bir yozlaşmaya uğradığını gösterir. Allah'ın insanlar arasında hükmünü vereceği o ana kadar birbirimize, hatta Resulullah'a dua etmeye devam edelim. Allah'ın Resulü dedi ki, bir makam var, Allah Azze ve Celle bana bundan söz etti ve bana ümit verdi. Asa en yeb'athaka rabbuka makamen mahmuda. Rabbin seni makam-ı mahmuda büyük olasılıkla rahmetiyle erdirsin, kavuştursun diye. Ama dikkat ederseniz bu ifade kesinlik bildirmiyor. Asa ile olduğu için Resulullah kendisi bunun için dua etmeye devam etti ve hatta biz ümmetinden de buna dua etmemizi istedi. Allah böyle hükmetsin, makam Mahmud'a beni erdirsin diye. Biz de o yüzden ezanlarımızda özellikle dua ediyoruz. وَبَعَثْهُ مَقَامًا مَحْمُودًا الَّذ۪ي وَعَدَّهُ. Ya Rabbi onu makam-ı Mahmud'a erdir diye. O bakımdan Cenab-ı Hakk'ın hükmü Allah'ın malikul mulk olması bakımından hakkıdır. Kulillahumma malikel mulk. Ey Allah'ım, mülkün sahibi, varlığın, kulların sahibi sensin. E bilen de sensin, kullar da bilmez. Kim gaybı bilebilir? Kim insanların gönlünden ne geçiyor bilebilir? Kim insanların özünde, arka planda ne saklıyor bilebilir? Ancak Allah Azze ve Celle bildiği için alimel gaybi ve şehade. Gaybı ve şu şehadeti bildiği için وَأَنَا أَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Gizlediklerinizi de bilirim, ben bilirim ve açığa vurduklarınızı da ancak ben bilirim diyen Allah Azze ve Celle bildiği için hükmünü en adil şekilde verecek olan da yine Allah Azze ve Celle'dir. Bu bakımdan sıfırın altındaki sıralamayı da yapacak biz değiliz. Allah'ın şu şu kulları şunlar cehennemliktir, bunlar bunlar cennetliktir diye. Sıfırın üstündekileri de makam, mevt, mertebe, mevkiler, ad ve isimler koyarak yahut bezeyerek bunları birilerine temlik edecek de.